Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, bugün abimle ne yapacağız? Brookhaven hileleri yapıyoruz. Bunun için öncelikle Brox kulübüne gideceğiz. Hadi beni takip et abi. Beni takip et. Gel. Birinci hilemiz arkadaşlar, Brox kulübüne gideceğiz. Orada göstereceğim.
Gördün.
Brox kulübü burada mıydı? Yok, diğer taraftaymış. Şöyle havuzdan hemen çıkalım.
Abini gözler.
Şöyle çıkalım. Hop. Ay, burada oturmayacağım. Dur. Şimdi arkadaşlar. <clears throat> Evet, Brox kulübü burada. Koş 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 koş. Hop.
Geldi.
Şimdi abi sen buraya otur. Beni omzuna al. Beni omzuna al. Heh. Şimdi arkadaşlar biz böyle buraya gidiyoruz mesela. Şöyle evlerden. Lan oynama oynama. Evlerden arkadaşlar biz 11. eve getirdik. Bakın. Burada alıyoruz. Abim de gözükmüyor ama bende gözüküyor. Mesela ben buradan zıpladım. Burada kalıyor. Abi gel 11. eve. Bakar mısınız? Abim geldiği gibi gitti. He. Şimdi arkadaşlar ikinci için sinemaya gideceğiz. Sinemaya gel. Gel. Abi gel. <coughs> Ne oldu lan?
Sakız boğazına gitti.
Ha, dur. Neredeydi bu ya? Arkadaşlar bütün yapıların yerini karıştırıyorum. Arkamdan geliyor musun?
Ha. Gördüm bir tane.
Sinema sinema. Ha, buldum. Gel gel, neredesin? Buradayım, zıplıyorum.
Biliyorum.
Gel gel. Heh, gidelim. <coughs> Arkadaşlar sinemaya gideceğiz. Elimize yatak alacağız. Yatağı sinemanın arkasına koyduk da sinemanın arka kısmına çıkabiliyormuşuz. Hadi bakalım, gel gel. Neredesin lan? Neredesin? Ha. Gordla gelmiş lan. Neyse biz yatak alalım arkadaşlar. Bu ne lan? Bu yeni şeyler gelmiş ama neyse. Şöyle yatak.
Kapını aç.
Ay. Bekle. Yatak. Yatak neredeydi? Heh. Buldum arkadaşlar. Abi.
Hı.
Al bunu. Neredesin lan? Ay.
İçeride.
Heh, gel. Şimdi ikimiz için de bir tane yatak koyacağım. Şöyle, evet benimkisi oldu mu olmadı. Arkadaşlar böyle koyacağız. İyi koymaya çalışalım biz. Heh, koydum. Abim de koydu. Sarı yatak abimin. Yeşil yatak benim. Dur bir dakika. Ben çıkamıyorum lan. Heh, geldim. Arkadaşlar böyle bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi kare kutunun bir yerde. Aslında sinema çok aşağılarda ama biz onu pek aşağıda görmüyoruz. O lazer odası gibi yer ne lan?
Buraya. Buraya.
Durun arkadaşlar size göstereceğim.
Buraya.
Şu lazer odası ne?
Buraya lan.
Onu bilmedim.
Buraya.
Dur. Bu lazer odası ne bilmedim. Şimdi arkadaşlar uçak nerede? Dur, uçak vardı burada. Uçağı da göstereceğim. Evet arkadaşlar bu siyah gibi olan yerde uçak. Şu siyah kenarda olan şurası. Şimdi oraya gideceğiz. Hadi bakalım. Gidelim. Uçak neredeydi bu arada? Heh, airport yolu. Oraya gitmemiz gerekiyor.
Hadi. Neredesin?
Lan dur. Öl lan öl. En başlangıcı gel. Başlangıca.
Gel lan. Gel bu çıksın.
Lan başlangıca gelsene. <coughs>
Nece?
Lan suya zıpla gel. Suya zıpla, oradaki suya zıpla. O genci bir sancakta orman yangını var burada. Neyse ay.
Gel.
2 saniyede ne oldu lan?
Neredesin? Oradasın lan.
Bakayım sen neredesin? Neredesin? Heh. Gel. Arkamca gel. Lan arkamca gel. Koş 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 koştur koştur. Hemen arkadaşlar aeroporta gidiyoruz. Yataklarımız hala elimizde kalıyor. Şöyle. Heh. Üstümüzde sadece yatak var. Silah falan yok. Neredesin? Heh, gel.
Babacıklar açın.
Şöyle şurada duruyoruz. Bir şey var mı? Bakacağız. Bir şey yok. Yok arkadaşlar bir şey yok. Ötecek sanırım. Şöyle karşıya gidiyoruz. Hop. Koştuk koştuk. Şimdi arkadaşlar buraya gittikte arasında biz nereye gidiyoruz? Hemen göstereceğim. Öncelikle bir tane burada deneyeceğiz. Lan bu olmadı.
Var mı hiç? Yok.
Yok burada olmadı.
Heh, geldik.
Bu değil.
Arkadaşlar ben geldim.
Hadi sen.
Bak bak bak.
Hadi.
Öncelikle geldik de hiç bilinmiyordu bak. Kara kutunun içerisinde arkadaşlar uçak var aslında. Sarı yatağa gel, sarı yatak. Görüyor musun? Şimdi bekle, ben duracağım. Heh, gir sen. Şimdi arkadaşlar bir de kontrol koltuğunda var.
Gözü böyle Ben böyle.
Dur çabuk ol çabuk. Bir arkadaşlar şimdilik boyumuzu büyütmemiz gerekiyor. Çünkü kontrol odasını deneyeceğiz. Şöyle boyumuzu bir büyütelim. <coughs>
Ben düşmem mesela.
Tam büyüttük boyumuzu. Hemen geliyoruz. Ve arkadaşlar burada da görmek istiyorsanız eğer şuraya koyuyorum yatağımı. Ay
Ben düşmüşüm.
yanlış koydum.
Arkadaşlar kaldı havada.
Lan ne?
Lan o ne?
Ne ya? Dur şuradan.
Birinci de aşağı kat vermiyor. O gel.
Arkadaşlar bunu nasıl alacağım buradan? Hiç bilmiyorum.
Aşağı kata gel. Birinci, başlangıcı gel.
Bekle bekle bekle. Şöyle çıkayım göstereyim sizlere. Ay buradan çıkılmıyormuş ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da önü. Karmaşık ya. Dur.
Dalı gitti.
Heh şöyle. Ben buraya gelebilmiyorum. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçağın yanısı aslında bu tarafa. Yani ben o tarafa gitseydim bu gözüküyor yine. Şöyle bir şey var. Burası da böyle bir çukur gibi yani. Şimdi gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar nasıl görünmez olarak bir alet sürebiliriz ona bakacağız.
Ne bu?
Nasıl görünmez olarak alet sürebiliriz ona bakacağız. Şöyle eşyalarımızı siliyoruz. Şimdi arkadaşlar kendimize full siyah yapacağız. Şimdi ben burada yaptığım için bende kaldı ama şöyle giyelim. Bu değildi. Yok bu değil. Arkadaşlar bu değildi. Ben şöyle bunları kapatayım. Şimdi yok. Heh. Şimdi arkadaşlar ben karakterimi simsiyah yaptım. Sadece ayakkabılarımız beyaz olabilir. O da olursa yani. Saç falan hiçbir şey takmıyorum. Sadece üzerimi de simsiyah yapıyorum.
Elbise falan giymek istiyorsanız da onları siyah ve böyle simsiz gibi bir şey seçin. Şimdi bir tane arabalardan motosiklet çıkarıyorum. Normal motosiklet. Şimdi bunu biz böyle sürdüğümüzde gözüküyoruz. Ama görünmez şekilde insanları korkutmak istediğimde yapmak için arkadaşlar buradan giriyoruz. Burada ağrı var birinci. Ona basıyoruz. Yok, ağrı değildi. Beşinci şekilde yat. Dur ben size göstereyim yine. Şurada yat var arkadaşlar, görüyor musunuz? Yata basıyorum. Hey buraya getir. Lan buraya getir. Ben de şimdi arabamı sileyim. Hı. Kal orada. Dur ben neden çıkarmadım? <laughs> 2, 1, 0 getirdim. Nereye gitti? Heh. Şimdi arkadaşlar burada bak ben gözükmüyorum. Abim gözüküyor ama ben gözükmüyorum. Aslında arkadaşlar ayaklarım bir yerden gözükmesi gerekiyor. Bakın kafam şuradan biraz çıkmış. Şuradan biraz çıkmış. Ayaklarım falan hiçbir şey gözükmüyor. Ayaklarım. Abi bir tane in. Arabadan in. Araba diyorum lan. Çekil. Arkadaşlar şu kenarlarım biraz gözükebiliyor. Bakın.
Motordan desin.
Şurada biraz var. Şurada bir ay. Şurada kafam gözüküyor. Buraya baktıkta ben zaten komple gözüküyorum. Neyse şurada da bir tane, evet, kafamın yarısı var. Yani böylelikle de görünmez oluyor mu? Oluyormuş. Duralım hadi. Şimdi arkadaşlar size böyle nasıl gökkuşağı renkler almak olur. Arkadaşlar bunların hepsini takmak için eşyalarınızın sıfır olması gerekiyor. Sadece üzerinize siyah bir şeyler giyin. İşte bunları yapmak için
Herkese merhabalar arkadaşlar.
buradan saç modeli falan tüm aksesuarları araya gökkuşağı yazıyoruz. Gökkuşağı. Gökkuşağı yazdıktan sonra gönderiyoruz. Arkadaşlar bakın bende bu var. Bak ben takmadığım için gözükmüyor ama bende bu vardı. Sonra benim saçım falan var burada.
Benim de aksesuar.
Şimdi gösteririm. Şöyle biraz kılınç falan takacağım ama <coughs> şöyle şunu takmak istiyorum. Şu takılmıyor. Şöyle arkadaşlar rengarenk bir taç takacağım. Yok, güzel değilmiş. Bunlar güzel değil. Artık arkadaşlar görüyor musunuz? Bak kahküllerim buradan arkadaşlar. Kahküllerim buradan. Sonra böyle bir kılıç var.
Şöyle arkadaşlar buradan bir ay 4 eşya sınırı geldi ama yani burada eşyalarım var. Bak böyle böyle. Bak şöyle. Ondan sonra örümcekler falan. Kanat falan her şey var. Bak ben taktıklarım bunlar. Evet arkadaşlar, hilelerimiz de bu kadardı. O zaman hepinize hoşça kal demek isterim ama arkada oturmuşum. Otursana. O zaman hoşça kalın.